Muhtarlık seçimlerinde Murat ve Selahattin'in aldıkları oy sayılarını gösteren daire grafiği aşağıda verilmiştir. Kararsız oylar adaylara aldıkları oy oranında eklenerek yeni daire grafiği çiziliyor. Son grafiğe göre Murat'ın aldığı oy sayısına karşılık gelen açının ölçüsü kaç derecedir diye sormuş. Şimdi burası yüz elli, doksan. Kararsız oylar üç yüz altmıştan yüz elli artı doksan üç yüz altmıştan çıkarttığımızda burayı yüz yirmi olarak buluruz kararsız oylar. Şimdi Murat'ın doksanı var, Selahattin'in yüz ellisi var. Oran olarak baktığımızda burada üç bölü beş oranı var. üç bölü beş oranından yani toplam oran sekiz K dersek sekizde üçü kararsız oyların sekizde üçü Murat'a, sekizde beşi Selahattin'e gidecek. yüz yirminin sekizde üçünü ve yüz yirminin sekizde beşini bulursak yüz yirminin sekizde üçü kırk beş, sekizde beşi ise yetmiş beş eder. Murat'ın önceki yüzdesi doksandı. Bir de kararsız oylardan da yüzde kırk beş alırsa yüz otuz beş eder. yüz otuz beş derece yeni grafiğin ölçüsüdür. C seçeneği.
Seçimlerinde Murat ve Selahattin'in aldıkları oy sayılarını gösteren grafik verilmiştir. Kararsız oylar adaylara aldıkları oy oranıyla ters orantılı olacak şekilde dağıtılsaydı Selahattin'in aldığı oy sayısına karşılık gelen açının ölçüsü kaç derece olurdu? Şimdi doksan derece, yüz elli derece toplarsak iki yüz kırk derece, o zaman buraya yüz yirmi derece kalıyor. Hepsi otuzun katında. O zaman bu üç x, çünkü otuzun üç katı doksan derece. Burası beş x, burası da dört x. Şimdi Selahattin ve Murat toplamda ne kadar oy aldı? sekiz x kadar oy aldı. sekiz x'i dağıtacağız. Nasıl dağıtacağız? Birbirleriyle ters orantılı şekilde. O zaman sekizin katı olması gerekiyor. Biz diyoruz ki o zaman şuraya sekiz x yazalım. Aslında dört x'in iki katını almış oluyor. E bu durumda Selahattin'i de on x'e çevirdik. Murat da altı x olmuş oldu. Şimdi baktığımızda Selahattin, Murat ve kararsızlar. Selahattin'in on x oyu varmış. Murat'ın altı x oyu varmış. Kararsızlarda toplam sekiz x oyu var. Selahattin ve Murat arasındaki şey oran normalde beşe üçtü. O zaman Murat'a beş oy eklemeli, Selahattin'e üç oy eklemeliyim. Neden? Çünkü ters orantılı şekilde dağıtılıyormuş. O zaman Murat'a beş oy eklediğimde beş x kadar ekledim. Selahattin'e de üç x kadar ekleyeceğim. Toplamda sekiz x kararsız oyları dağıtmış oldum.
İki katına gittim. Çünkü Selahattin ve Murat'ın toplamda sekiz x kadar oyu vardı. E sekiz x'i dağıtamayacağım için dört x olarak sekiz x'e gittik. Sonrasında üçe beş oranında aynı şekilde dağıtmış olduk. Topladığımızda Selahattin'in on üç x oyu var. Murat'ın on bir x oyu var. Bize yirmi dört x'i üç yüz altmış dereceye dağıt demiş. Selahattin'in aldığı oy hangisi? on üç x. on üç x kaç derecedir? Bunu soruyor. Şurada A diyelim. dört ve üç yüz altmış arasında on beş var. yirmi dört çarparsak üç yüz altmış olur. O zaman on üç ile de on beşi çarparsak A dereceyi bulmuş olacağız. on üç çarpı on beş. Şurada yaparsak on üç, on beş, on beşin beşi elde var bir. altı, bir, üç, üç, bir, bir, yüz doksan beş derece gelmesi gerekiyor D şıkkı. Futbol turnuvasında takımların yaptığı maç sayıları sütun grafiğinde, turnuva boyunca maçlara gelen toplam seyirci sayısı takımlara göre dağılımı daire grafiğinde gösterilmiştir. Verilenlere göre hangi takımın maç başına düşen ortalama seyirci sayısı en fazladır? Şöyle hesaplayacağız. A maçına, A takımına dört maçta, dört maçta kaç kişi gelmiş? yüz on iki derecelik kişiler gelmiş. dört maçta yüz on iki kişi. O zaman biz her maç başına hesaplayacağım için bir maçta ne kadar gelir? Bunu dörde böleceğim. O zaman bunu da dörde böleceğim. yüz on ikiyi dörde böldüğümüzde yüzü bölsek yirmi beş, on ikiyi bölsek üç yapacak. yirmi beş, yirmi sekiz yapacak. yüz on iki bölü dört, dört kere iki sekiz, otuz iki, dört kere sekiz, otuz iki çıkarttık. sıfır, sıfır oldu. Yani yirmi sekiz derecelik bir dilime tekabül ediyor. A eşittir yirmi sekiz derece. Hemen B takımını hesaplıyorum. dokuz maçta şurayı hesaplayacağız. yüz seksen bir burası, yüz on iki burası. Toplarsak yüz seksen bir, yüz on iki, iki yüz doksan üç yapacak. üç yüz altmıştan da iki yüz doksan üç çıkarırsak yedi, on beşten dokuz çıktı altı, sıfır, altmış yedi derece. dokuz maça altmış yedi derecelik seyirci gelmiş. O zaman bir maça kaç kişi gelir yaklaşık? Bunu hesaplayacağız. Bu bunun dokuza bölünmüş hali. O zaman burada dokuza böleceğiz. Yani altmış yedi bölü dokuzda B için bulmuş olacağız. altmış yediyi dokuza bölersek dokuz altmış üçtür. yediden birazcık büyük bir sayı. E, yediden azıcık büyük bir sayı yirmi sekizden oldukça küçüktür. O zaman en fazla dediğimde zaten B'yi elemiş oluyorum. C'ye bakalım. altı maçta şöyle renk değiştireceğim. altı maçta yüz seksen bir derecelik seyirci gelmiş. O zaman bir maçta kaç seyirci gelir? altıya bölünmüş, altıya bölünmüş hali. Yaklaşık otuz virgül bir şey olacak. Bu da C seyircisi için geçerli. C takımının seyircisi için geçerli. O zaman en fazla hangisiymiş? C, C seçeneği.